Babatorik.
Dünya Kupası ikinci tur eşleşmelerinde Maradona'nın Arjantin'i e, Meksika ile karşılaşacak. Arjantin grup maçlarını kayıpsız tamamladı dokuz puanla ve e, gruptan lider olarak çıktı. Meksika ise Fransa ve e, Uruguay gibi, hatta Güney Afrika gibi e, güçlü rakiplerin bulunduğu gruptan Uruguay'ın ardından ikinci olarak çıkmayı başardı. Yani her iki takımın aslında grup maçlarında e, gösterdiği performanslar bize çok fazla e, hani e, bilgi vermedi. Şu, şu bakımdan, çünkü Arjantin'in grubunda bulunan e, Yunanistan olsun, Nijerya, Güney Kore gibi takımlar Arjantin'in çok daha altındaki takımlardı. Zaten bu gruptan Arjantin'in hani lider olarak çıkmaması bir sürpriz olacaktı. E, yine Maradona'nın grup maçlarında farklı tercihleri oldu. E, ilk karşılaşmalarda e, Higuain, e, Tevez ve Messi üçlüsüyle bir hücum hattı kurdu. E, defansın sağında Gutierrez oynuyordu. Son karşılaşmada sağ tarafta Burdisto'nun oynadığını gördük ve e, Milito'nun yavaş yavaş formayı giydiğini gördük. Hatta Martin Palermo Güney Kore maçının sonlarına doğru oyuna girdi. E, biraz e, kadroyu e, rotasyon açısından kullanmaya başladı Maradona. Bu hani bence de hani Arjantin takımı için olumlu bir gelişme. Çünkü ben sağ kanatta oynayan Gutierrez'in e, çok fazla Arjantin milli takımı seviyesinde bir futbolcu olduğu kanısında değilim. Yine e, ilk karşılaşmadaki Samuel e, Demichelis ikilisinin çok aksadığını görmüştük. E, son karşılaşmalara or- nazaran hani biraz daha toparlandıklarını gördük. E, Meksika takımıysa açıkçası hücumda solda Vela, sağda da Dos Santos'un ayağına bakan bir hücum hattı var. E, iyi bir teknik direktörleri olduğunu düşünüyorum. Marquez'i e, orta sahada yaratıcı futbolcu futbolcuları olmadığı için orta sahanın ortasında Marquez'i ön libero olarak oynatıyorlar. E, ayağı daha iyi pas yapabilsin diye. Yani hücum hattında da işte bildiğimiz e, Blanco var, otuz yedi yaşında. Teknik kapasitesi sınırlı, gücü sınırlı bir oyuncu. Hani artık bu seviyeler, seviyelerde çok fazla oynayabileceği kanaatinde değilim ben. Çünkü temposu biraz e, az olan bir oyuncu. Yani Arjantin bence e, turun favorisi. Zaten e, kağıt üzerinde de bakıldığında turun favorisi. Çünkü e, Meksika'nın Arjantin hücumuna karşı koyabilecek çok iyi bir defans hattı da olduğu, olduğunu düşünmüyorum ben. E, gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yine Arjantin'in belki de tek başına e, üst yapabileceği bir karşılaşma olarak düşünüyorum ve Arjantin'in bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Favorim Arjantin.
Babatorik.